E, Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi, uluslararası ilişkiler uzmanı hocamıza soralım. Hocam günaydın.
Günaydın Cem Bey, iyi yayınlar, iyi sabahlar.
Sağ olun. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu anlaşmayı? İsrail işte Lübnan'da Hizbullah'la bir çatışmaya girmekten hep çekindiği için bir, biraz bir şeyler yapıyor ama sonra kara savaşına cesaret edemediği için böyle bir anlaşma imzalıyor deniyor. Katılıyor musunuz?
Şimdi Cem Bey, bir Ekim tarihinde yine T G R T Haber kanalında yapmış olduğumuz bir programda bu İsrail'in Lübnan'a kara harekatı başlatacağı zaman ilk başladı. Yani bu kara harekatının arifesinde şöyle bir değerlendirmede bulunmuştuk. İsrail, İsrail'e, Hizbullah'a karşı, İsrail Hizbullah'a karşı bir kara harekatı yapabilir. Ancak bu sınırlı olur ve başarısız olur demiştik. Bunu da gerekçelendirirken e, iki sebep ileri sürmüştük. Bir askeri açıdan ve coğrafi açıdan, diğeri siyasi açıdan. Şimdi askeri açıdan ve coğrafi açıdan değerlendirdiğimizde Gazze gibi tecrit edilmiş, kendisini tecrit ettiği, hiçbir yardımına ulaşamadığı bir e, coğrafyada askeri hedeflerine ulaşamayan bir İsrail'den bahsetmiştik. Ki o coğrafyada askeri harekat yapabilmek için oldukça elverişli bir coğrafyaydı. Yani en azından kuzeye göre. Ardından işte bu e, tecrit ettiği, coğrafi bakımdan oldukça yumuşak olan bir bölgede başarısız olan İsrail Kara Kuvvetleri'nin e, daha kuzeyde Hizbullah'a karşı e, Hamas'a göre daha fazla, daha tahkim edilmiş mevzilere sahip olan ve coğrafi olarak avantajları olan ve hatta e, geri bölgesinden, cephe gerisinden istediği takviyeyi alabilecek Hizbullah'a karşı başarı şansının olmadığını belirtmiştik. Bu askeri ve coğrafi anlamdaki yaklaşımımızdı, iddiamızdı. Siyasi açıdan ise, siyasi açıdan ise özellikle bu bölgede e, İsrail'in e, Lübnan ve Hizbullah'a karşı, özellikle Lübnan topraklarını tabii ki Hizbullah, yapacağı askeri harekatlara yönelik olarak o dönem içerisinde Batı dünyasında hafif kıpırdamalar olmuştu. Bunu, e, bu işte Fransa Cumhurbaşkanı Macron açıklama yapmıştı. Harekat başladıktan sonra e, yine e, Fransa Dışişleri Bakanı gelmişti. Onu da şöyle değerlendirmiştik. Bu bölgenin, yani Levant adını verdiğimiz, Levant bölgesi adını verdiğimiz bu Lübnan'ın tarihsel, tarihsel süreçte Fransa ve İngiltere'nin nüfuzlu olduğunu, hala daha çıkarları olduğunu ve o bölgede Hristiyanların yaşadığını, Lübnan bölgesini e, Gazze şeridi gibi yok edecek şekilde tüm kenti yıkacak, oradaki insanları e, mağdur edecek bir pozisyona getirmeyeceklerini ve müdahale edeceklerini belirtmiştik o dönem içerisinde. Şimdi bakınız, e, işte Fransa'nın ve İngiltere'nin o bölgedeki nüfuzunu hepimiz e, tarih kitaplarından okuduk, biliyoruz da neler olduğunu ve bölgede Hristiyanlar yaşıyor. Ve bugüne geldiğimizde e, o bölgede tamam İsrail oldukça büyük bir bombardıman yaptı, çok büyük bir yıkıma neden oldu ama hangi nerede oldu? Tamamen Hizbullah yerleşim yerlerine, Hizbullah'ın mevzilerine, Hizbullah'ın e, iktisadi e, binalarına, iktisadi anlamdaki bankalarına ya da diğer e, kuruluşlarına yönelik bir saldırılarda yaptı. Ya da Hizbullah'ın liderlerinin kalabileceği, barınabileceği binaları vurdu. Ama Gazze'deki gibi yaygın bir şiddeti yapmadı o bölgede. Çok fazla bombalamalar yapmadı diyebiliriz. Peki ne oldu bugüne geldiğimizde? İşte İsrail ordusu, İsrail e, bu ateşkes planını kabul etti Netanyahu. Tabii şunu da altını çizmek lazım. O dönem için, yani bu en son olarak e, Uluslararası Ceza Mahkemesi Netanyahu hakkında vermiş olduğu tutuklama kararında parantez içerisinde bir yere e, koymak lazım. Çünkü orada etkili oldu bu kararda. Şimdi Netanyahu'nun dün yapmış olduğu açıklamaya bakalım. Ne diyor? E, ateşkes kararının arkasında üç temel sebeplerin olduğunu belirtiyor. Bunlardan bir tanesi İran tehdidine odaklanmak. Şimdi bu, bunu da bir kenara bırakalım. Diğer ikisi çok önemli. İsrail kuvvetlerini yenilemek. Bakın ne anlama geliyor bu? İsrail kuvvetleri yıprandı. İsrail kara kuvvetlerinden bahsediyor burada. İsrail kuvvetleri, hava kuvvetlerinden değil. İsrail kara kuvvetleri yıprandı, başarısız oldu. Evet, bugüne geldiğimizde İsrail kara kuvvetlerinin Hizbullah'ın Hizbullah'a karşı bir, iki, bir kilometre dahi daha kuzeye gidemediğini görüyoruz. Yani başarısız olduğunu görüyoruz.
Evet.
O coğrafyayı geçemedi. Gazze'deki gibi yapamadı. Gazze'de de askeri hedefine ulaşamadı.
Peki.
O ayrı bir konu. İsrail kuvvetlerini yenemedi. Ama Hamas'ı izole etmeye çalışmaya, bunu da belirtti. Ha, e, bizim amacımız Hamas'ı izole etmek. O zaman aklımıza şu geliyor Cem Bey.
Evet.
Peki neden Lübnan'da ateşkes var? İşte en büyük cevabını biraz önce verdik. Neden Gazze'de ateşkes yok? Neden Fransa bu işin içinde?
Peki hocam bir şey sorayım burada.
İşte bütün bu... Buyurun.
Uluslararası Ceza Mahkemelerinin e, Netanyahu hakkında çıkardığı, Netanyahu ve eski Savunma Bakanı Yoav Gallant hakkında çıkardığı tutuklama kararı. Şimdi Hollanda, İtalya, Fransa, İngiltere gördüğümüz yerde biz bu kanunu uygularız dedi. Yani çünkü Roma statüsüne sahipler. Acaba buradaki yani e, baskının Avrupa ülkelerinden aşırı bir derecede gelmesi, Amerika'nın da İsrail'e baskı yaparak bir an önce bu barışı yap demesinde etkili olabilir mi?
E, tabii yani bu e, hiç olmasa bile olmuştur. Bakın hiç olmasa bile bir etki olmuştur. Çünkü e, dünyada yalnız kalan, Batı dünyasında dahi yalnız kalan, mesela bakın e, Putin'e karşı e, bir e, tutuklama kararı çıktı. Ama bunu kim uyguladı?
Sadece Putin'e yaptırım uygulayan ülkeler uyguladı. Yani NATO ülkeleri uyguladı, Türkiye hariç. Ama e, diğer taraftan Putin'e e, destekleyen ülkeleri hiçbiri bu karara uymadı. Ama Netanyahu kararı ayrı. Netanyahu'ya baktığımızda e, burada e, Yemen'i bombalayan o altılı koalisyonda olan Hollanda dahi, bakın Hollanda dahi bunu e, bu kararı uygulayacağız dedi. Bu çok önemli. Sadece kimler e, buna çekinceli davranıyor? İşte Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Almanya, İngiltere. Şimdi bu dördü yeter mi? Yetmez. Çünkü bu, bu ülkelere de seyahat ederken kendisini tutuklamak üzere e, karar alan ülkelerin hava sahasından geçecek olan bir İsrail Başbakanı var. Uluslararası arenada izole edilmiş bir İsrail Başbakanı var. Bu, bu İsrail kamuoyu ve siyasetçileri için oldukça olumsuz bir durum ve bunun için de en azından durumu yumuşatmak amacıyla da yıpranmış bir ordu var ve kendisine Fransa başta olmak üzere İngiltere'nin de bu bölgede Lübnan'ı yıkmaması için yapılan bir baskı var. Oradaki Hristiyanlara zarar vermemesi için yapılan bir baskı var. Ve bunun üzerine de İngiltere ve Fransa'yı da kaybetmemek adına belki de belki de tutuklanma bağlamında kaybetmemek adına bu kararı istemeye istemeye e, kabul etti Netanyahu.
Peki şu da olabilir, şu da olabilir deniyor hocam.
Gerekçeleri buyurun.
Dediğiniz gibi şimdi e, Lübnan'ın Batı bankalarına çok büyük borçları var. E, Hristiyan bir nüfus da var doğru ama borç da var. Şimdi eğer böyle bir savaş açmazına girdiği takdirde İsrail'le bu borçları hiç ödeyemez ama en azından ekonominin de bir dönmesi lazım. Bunun da yine etkili olduğu türünde yorumlar da yapılıyor.
E, tabii hepsi var. Yani bu olayın sadece tek bir boyuta indirgememek lazım. Bunların hepsi birer etken olarak karşımıza çıkıyor. E işte sonuçta gene Lübnan'ın Batı ile olan bağlantısı. Kime karşı var? İşte Amerika'ya vardır, Fransa'ya vardır. Çoğunluk Fransa'dır. Çünkü hakikaten Fransa'nın etkisi çok fazla orada Cem Bey. Sizler de bilirsiniz. İngiltere mesela tarihsel bir e, e, süreçte nüfuzu var, etkisi var, ticareti var. Yani bölgedeki bu etki, bu ticaret, bu iktisadi ilişkiler bölgenin daha fazla yıkılmasına müsaade etmedi. İsrail yıpranmış bir ordusu var, başarısız bir ordusu var ve e, bu e, özellikle Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde kararı e, İsrail Başbakanı, İsrail siyasetini uluslararası arenada izole etmesinden dolayı e, bu karara gelindi. Şimdi o zaman burada şöyle bir net bir şekilde diyebilir miyiz Cem Bey? Lübnan'ın sahibi vardı, ateşkes oldu. Gazze'nin sahibi yok, ateşkes yok. Her ne kadar akşam Biden açıklama yaptıysa da Türkiye, Mısır, Katar ateşkes için uğraşacağız Gazze'de dese de benim pek umudum yok bu konuda yani.
Şimdi ne kadar olacak?
Evet.
Bugüne kadar kaç tane e, Gazze ateşkes girişimi oldu? Biden planı ortaya çıktı. Daha önceki planlar ortaya çıktı. E, Netanyahu olduğu gibi devam etti. Umudumuz tabii ki olsun ama pek bir umudum yok. Çünkü o bölge tamamen e, İsrail sınırları içerisinde gösteriliyor. Ama Lübnan'da bir devlet var. İsrail, e, Gazze'de bir devlet yok. Devlet olduğunu kabul etmiyorlar. Biz kabul ediyoruz Filistin devleti ama onlar kabul etmiyor. Ama e, Lübnan'da uluslararası arenada tanınmış bir devlet var. Hizbullah onun sınırları içerisinde mücadele ediyor. Ama Gazze'dekinde kendi devleti bile, Batı Şeria'daki o iktidar bile Gazze'ye soğuk bakıyor. Hamas'a soğuk bakıyor. Şimdi böyle bir iklimde, böyle bir durumda oraya da İsrail'in e, çok sıcak yaklaşması ateşkes konusunda beklemek de mümkün değil. Yani ben şunu diyorum, onu da sürekli söylüyorum. Lübnan'ın sahibi vardı, ateşkes oldu. Gazze'nin sahibi yok, ateşkes de yok. Bu çok acı bir durum, çok elem verici bir durum diyebilirim. Ama e, bu ateşkes peki e, sürekli kalır mı, barışa evrilir mi? Onda da kafamda soru işaretleri var. Şöyle ki, e, şimdi bu görüşmeleri Hizbullah adına yapan Lübnan hükümeti. Şimdi Hizbullah yıllardır o bölgeye yatırım yapıyor. Geçmişte elde etmiş olduğu başarılar var İsrail ordusuna karşı, İsrail'e karşı. Ve o bölgeyi tahkim etti. Şimdi Litani Nehri'nin kuzeyine çekilmesi isteniyor. O bölgeyi terk etmesi isteniyor Hizbullah güçlerinin. Şimdi acaba Hizbullah buna ne kadar sıcak yaklaşacak?
Evet.
O tahkim ettiği mevzileri ne kadar terk edecek? Şimdi bu da önemli bir soru değil mi? Bunları terk ettiği andan itibaren bugüne kadar elde etmiş olduğu başarıları elinin tersiyle itmiş olacak. İsrail ordusunu o bölgede başarılı oldu Hizbullah. Bu, bu net bir şekilde görmek gerekiyor asker açısından.
Peki.
Dolayısıyla bu ateşkesin de umudumuz uzun sürmesi, barışa evrilmesi ama pek bir umudum yok yani benim de.
Peki ee, bir şey daha sorayım hocam. Şöyle bir durum var. Bu da önemli deniyor. Trump yirmi Ocak'ta görevi devralacak ya. Yani demişti ki seçimi kazandığından sonra, yani ben yirmi Ocak'ta görevi devralacağım. Sorunsuz bir dönem almak istiyorum. Her şeyi hallet. Bay şeye, Netanyahu'ya. Bunun etkisi var mıdır?
Yani ben e, tabii bu cümlenin arka planda neler oldu? Bu kamuoyuna yansıyan bir cümle. E, bunlar e, oldukça önemli aslında bu söylemler ama arka planda neler konuşuldu? Trump'ın damadının e, konumu, Trump'ın o daha önceki siya- bölgede izlediği siyaset, İsrail siyaseti, Amerika'nın genel İsrail siyasetini düşündüğümüzde e, şiddetin dozunda bir azalma beklenebilir ama şiddetin tamamen kesilmesini ben beklemiyorum Cem Bey. Etkili olmuş olabilir ama bu sadece şiddetin dozunu azaltmakta olur. Yani sonuç itibariyle o bölgede İsrail'in bekasına yönelik e, izlenecek politikalar önemli. İşte ne diyor Netanyahu? Biz İran'a odaklanacağız. Peki nasıl odaklanacaksınız İran'a? İran'a odaklanırken İran'ı mı bombalayacaksınız? İran'da kara savaşı mı Yapacaksınız? Bu mümkün değil zaten. Yoksa İran'ın bölgedeki vekilleriyle mücadeleye devam edeceksiniz. Nasıl yapacaksınız? Yemen'le mi mücadele edeceksiniz? İran'la mücadele yönteminiz nasıl olacak? İran'a doğrudan füzeler mi atacaksınız? Yoksa İran'ın nükleer silahını, e, nükleer kapasitesini şiddet yoluyla mı yok edeceksiniz? Yoksa barışçıl yollarla mı durduracaksınız nükleer silaha ulaşmasını? İşte bütün bunlar o bölgedeki e, bizi bekleyen sorular. Bu da şiddetin bitmeyeceği anlamına gelebilir. Tamam, e, Trump bunu söyledi ama Trump'ın biraz önce bahsetmiş olduğum gibi gerek danışmanları, gerek Dışişleri Bakanı, gerek Savunma Bakanı'nı teklif ettiyse bu bakanlar ve danışmanlar İsrail politikası hakkında bize biraz da ipuçları veriyor. Bu söylem etkili olmuş olabilir ama arka planda veya da e, niyetlerinde neler var onlar da göreve başlayınca görmek daha mümkün olabilecektir diye düşünüyorum ben.